Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün hepinize arkadaşlar, bugün sizinle birlikte futbolda bir tane olsun müthiş bir kişiyi yapmaya çalışıyoruz. Tabi bunu atarken kaleci kesinlikle armut bir kaleci olmalı. Hocam ben de oğlum. Evet, bu da oldu. Çok kötü olmalı kaleci. Neden derseniz bir ekstramız var şimdi. <clears throat> Size söyleyeyim. <clears throat> Serbest vuruş diyorsunuz abi hemen falan derken ben onu TikTok'tan yazdım mesela arkadaşlar, bak şöyle yapacağım. Böyle elinizi kaydıran her yeri gösterebiliyorsunuz. Mesela bak şimdi ben şuradan en son kimdeymiş bak, en son Ronaldo'daymışız mesela. En son Ronaldo'nun golünü çizmiştik diye çünkü. Bak şimdi izleyin. Uf, gördünüz mü? Her futbolcuyla deneyeceğiz yani şimdi bunları. Her futbolcuyla deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Bak doğru şöyle bir şut. Çok güzel bir şut ama. Çok tamam geçtim lan. Nasıl geçtim lan öyle? Tabii ki buradan Ankaralı Messi ile Fofana geldi. Bak burada. Şimdi ilk önce Messi ile <clears throat> ama dur ya, yanlış yer biraz. Bir dakika arkadaşlar. Yok bunu nereden alacağız biliyor musun? Bunu bak şuradan alacağız herhalde. Aynen burası. Aynen bu çizgi bura. Şimdi çizgi buraysa buradan Ronaldo ile atmak biraz zor olsa gerek. Yani zaten bak Alex Telles'e vuruyoruz. Neden işte 83 vuruyor adam gerçekten bayağı iyi. Gördünüz mü? Kaleci aldı hemen pinden. Ama dur ya şimdi. Durun. İlk önce şuradan bir plase golümüzü atalım. Plase golümüzü bir atalım. Ben şuradan hemen dur yanlış şeye girdik. Güney Amerika'dan milliler demiş. Yani şuradan hemen Brezilya'yı seçelim. Neymar'la bir tane fazla golümüzü. Hemen Neymar'la bir tane 90'a çakalım. Allah dur yanlış. Ya şurası Neymar'ın çakma bölgesi hocam. Çakma bölgemiz geliyor. Neymar Junior. Bıraktı kaleyi. Valverde. Valverde bakıyor amına. Ana.
Neyse dur toplara 81 Bantoncur geliyormuş. Bantoncur'la ile o zaman şöyle geliyor. Bantoncur. Belanı. Kasayı kırdık lan. Kasayı kırdık oğlum. Hadi lan. Kasayı kıralım lan ben. Hadi 90'a Valverde. Vah be hocam. Ben burada gollüyüm var lan. Oğlum bak şöyle çizer miyim lan? Bakın şöyle bir şut Allah çok ters. Baksana şuna abi. Hep başa vuracağım diye çok ters gitti. Şöyle. Dur. Yo, bu da olmadı ki. Bu tam oldu ama. Of, bu tam olmuştu ya. Abi bu tam olmuştu ama ya. Bu tam olmuştu. Vallahi tam olmuştu bu. Yerden vurduk be. Neyse dur ben alacağım alamadım daha. Dur hatta Valverde bir tane daha deneyeceğim bu sefer çatırdan. Oha çok uçtu hocam. Çok uçtu çok. Yok lan da şöyle alalım. Şöyle şöyle bir çekelim. Şuralardan bir acımayalım. Acımayalım. Acımadan bir tane güç. Çok acıdı, çok acıdı. Hadi dur Messi ile şuradan bulalım bari. Şurası iyi mi? Orası değil, şurası, şurası. Oraya nasıl tıkladım orada ben anlamadım vallahi. Hiçbir şey anlamadım ben orada nasıl. Ah be direkt oldu. Jose kaleme yetmiş. Şimdi bizim rakibimiz kim abi? Şili mi? Ha, Şili, aynen Şili. VS Benzo. Allah vuramadık. Lucas Paquetá. Fabinho'ya geldi. Fabinho 50 metre boru mu yoksa? Neresi boru amına koyayım. Boru mu yapacak? Dur lan şu. Şöyle değişik bir şey denedim. Oha Neymar. Çok değişik bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bak büş falso. Ama şöyle bir. Lan dur yanlış vurdum. Ah. Aha Rafinha'ya verdi.
Hadi gelsin şuradan alsın. Tam da şuradan alsın, tamam mı? Buradan çok güzel frikikler biliyoruz. Mesela buradan çok güzel frikikler biliyoruz, değil mi? Şöyle bir frikik mesela. Ah, biraz daha uzak olacak, biraz daha uzak olacak. Şöyle yapalım. Tamamdır, bu iyi. Hadi be, hadi be Neymar, hadi be Neymar oğlum. Şöyle bir gel, şöyle bir vur. Ah be, ah be oğlum, ah be oğlum. Ah be. Biraz yüksek vurmalıyım. Şöyle dıştan atalım, dıştan, dıştan, tamam, dıştan gayet iyi. Ama bunu da kaleci alıyor. Nasıl vuruyorlar ya? Bir de kalecinin olduğu bölgeyi deneyelim, tamam mı? Şöyle. Tamam, kamera değiştir. Buradan hiç vurulmaz ki. Kamera değiştir. Kamera, kamera. Dur hemen kamera değiştir. Şöyle buraya yaz. Hemen dur şöyle gel. Allah çok yavaş vurdum lan. Lan ne yapıyorsun anne ya? Okey diyeyim.